Evet, herkese merhabalar. Bugün e, depresyon nedir, belirtileri nelerdir, e, bu süreçte nasıl bir e, yol almalıyız, bununla ilgili e, konuşacağız Elif'le birlikte.
Evet.
E, Elif, evet Elif, depresyon.
<laughs> Evet, depresyon.
E, çağımızın hastalığı değil mi?
Aynen öyle.
E, peki depresyon nedir? Biraz bununla ilgili konuşalım.
Klinik noktada da en çok aslında hem gizli hem aşikar anlamda karşımıza çıkan en önemli duygu durum bozukluklarından birisi depresyon.
Evet. Hı hı. Biri. Evet.
Her ne kadar ya depresifim şu anda gibi böyle basite indirgense de evet, depresyondayım.
Hı hı. Günlük hayatta çok sık rastlıyoruz değil mi buna? Depresyondayım. Sabah kalkıyor depresyonda, akşama dönerken hiçbir şey yokmuş gibi.
Hiçbir şey yokmuş gibi olabiliyor. E, ama aslında bu e, ilerleyen belirtileri arttıkça e, bir şekilde aslında müdahale edilmesi gereken, tedavi e, uygulanması gereken bir hastalık, bir e, aynen öyle bir hastalık.
Hı hı. Hı hı. Evet, ciddi ve yaygın bir e, rahatsızlık.
Belirtiler konusunda belki bir bilgilendirici olabilir.
Evet, biraz belirtilerden bahsedebiliriz. Ee, belki izleyen e, izleyicilerimiz de bunu fark edeceklerdir.
Hı hı.
Aa, bende de bu belirti var diyeceklerdir.
Hı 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 hı.
O yüzden biraz belirtilerinden bahsedelim. Ne gibi belirtiler oluyor? Tabii öncelikle insan biyopsikososyal bir varlık. Dolayısıyla biyolojik anlamda, e, psikolojik anlamda ve sosyal anlamda e, gelişmeler gösteriyor depresyon.
Hı hı hı.
Yani biyolojik anlamda baktığımız zaman uyku ve iştah problemleri yaşadıklarını görüyoruz, değil mi? Uykuda azalma ya da artan bir uyku e, görüyoruz.
Hı hı.
E, iştah kaybı ya da aşırı yemeyle giden bir e, belirti şeklini görüyoruz. E, ve cinsel işlev bozuklukları dediğimiz cinselliğin e, bozulması, kaybı, e, isteksizlik gibi e, problemler de yaşanabiliyor. Psikolojik anlamda da yaşama dair isteksizlik, e, umutsuzluk, çaresizlik, kendini yorgun, bitkin hissetme, e, ileriyi göremiyorum. Çok geliyor böyle danışanlar, değil mi? Hocam geleceği göremiyorum, geleceğe dair hedef oluşturamıyorum kendime. Çok kötü hissediyorum, yorgun, bitkin hissediyorum diye geliyorlar. Bunu çok sık görüyoruz. Sosyal anlamda da bir geri çekilme görüyoruz genellikle depresyona girmiş kişilerde.
Evet.
Ee, insanlarla bir araya gelmek istememe, bütün gün eve kapanma, yatağından çıkamama.
Ya, hı hı. Hı.
Çünkü o sosyalliği kaybettiğimiz noktada bu da aslında hem de depresyonu tetikleyen bir şey oluyor. Hem depresyona sokan hem de depresyonun sürdürücü bir etkeni haline gelmiş oluyor. Değil mi?
Aslında bir yandan da e, içimizdeki o çocuk olarak tarif ettiğimiz duygusal tarafımızın da beni gör dediği bir çağrı oluyor.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
E, bu bakımdan aslında bizim için e, önemli bir çağrı. Çünkü ancak bu sinyali duyduğumuzda klinik anlamda bir destek arayışına e, ya da sosyal anlamda bir destek arayışına, ya bir dakika evet ben herkese koşuyorum ama e, benim galiba artık kendime de koşmam gerek, kendime de dönmem gerek e, diye fark ettiğimiz bir evreye de geçmiş oluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, yorgun düştüğümüz, aslında bitap düştüğümüz bir e, nokta bu.
Hı hı.
Artık içimizdeki çocuğun o e, vermekten e, yorulduğu bir nokta. Biz bunu bizim kullandığımız o dile dönüştürecek olursak, o çocuk, ebeveyn ve yetişkin evresine dönüştürecek olursak aslında o ebeveyn tavrın yıllar boyunca o veren kısmımızın artık yorgun düşüp çocuk egosuna geçiş yaptığı, daha böyle nazlandığı, niyazlandığı, daha kendini geri çektiği, yorgun düştüğü bir evre haline geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Depresyon bizim karşımıza bu şekilde çıkıyor. Yani ebeveyn egodan çocuk egoya geçiş yapmak.
Hı hı.
Biz neyi hedefliyoruz? Biz neyi idealize ediyoruz? Yetişkin olmak. Evet, bu iki tarafı da baz alarak, merkezimize alarak, iki tarafa da kulak vererek ama yetişkin bir noktaya geçebilmek.
Hı hı.
Zaten bunu yapamadığımızda depresyon sonrasında işte altında kaygı da olacağı şekilde kaygı bozukluğuyla karşı karşıya kalıyoruz.
Hı hı. Evet.
Geleceğe do- dair kaygılar da bizi kaygı bozukluğuna itiyor.
Hı hı.
Geçmişe takılı kalışlar da depresyona sürüklüyor. İkisi de aslında anda kalamama meselesi.
Aynen öyle. Evet, şimdi ve buradan kopma.
Şimdi ve burada aynen öyle kaybediş.
Hı hı.
E, bu noktada e, bu, bu sese aslında kulak vermek ve e, bir şekilde e, destek kesinlikle görmek de gerekiyor.
Hı hı. Evet, o zaman bir noktada şunu diyebiliriz. Depresyondan e, bir tık önceki süreç e, zihnimizin bize uyarı verdiği süreç.
Hı hı. Evet.
Alert veriyor artık. E, ikaz taşlarını atıyor ve diyor ki bak böyle gidersen yorgun, bitkin düşeceksin ve sistemi çökertmek zorunda kalacağım, devreyi kapatmak zorunda kalacağım diyor beyin bize.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, bunu görmezden gelirsek, duymazdan gelirsek ne oluyor? Depresyona giriş başlamış oluyor.
Depresyona giriş. Bazen onu bile duyamıyoruz. İşte dediğin gibi biyopsikososyal canlı olduğumuz için biyoloji de beraberinde bozuluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu sefer işte eklem ağrıları eşlik ediyor.
Evet. Kas ağrıları, fibromiyalji, evet.
Fibromiyalji dediğimiz çok yaygın olarak nedeni belirlenmeyen ama psikolojik olduğunu bildiğimiz ağrılar eşlik ediyor.
Çok eşlik ediyor, evet. Hı hı. Hı hı.
E, sosyal ilişkiler tabii ki bütün bunlar yolunda gitmediğinde sosyal ilişkiler de haliyle etkileniyor ve bozulmalar başlıyor.
Hı hı.
Yani dört bir yandan beden, zihin ve ruh bize kendine dön, evet hadi sen de varsın orada, önce ben demeyi artık başarmalıyız diye bir sinyal çakıyor.
Hı hı.
Sadece nasıl gideceğini bilmediği için o sinyali çakıyor. Sonrasında aslında bize bırakıyor.
Hı hı.
Yetişkin egoyu canlandırmaya bırakıyor. Biz de bu çağrıya kulak verdiğimizde gerçekten sağlıklı bir şekilde o duygu halinden çıktığını gözlemleyebiliyoruz.
Hı hı.
Sen de görüyorsundur ki o seanslarda o ilk etaptaki o buhranlı halin nasıl da sosyal hayata karışan, nasıl kendi arkasında durabilen bir evreye dönüştüğünü gözlemleyebiliyoruz.
Evet. Hı hı. Kesinlikle. Nasıl da aslında sevinçle geliyorlar değil mi? Bir şey, en ufak bir şeyi başardıkları zaman onu fark ediyoruz.
Tabii ki.
İşte hocam şunu yaptım bugün, kendim için bunu başardım diye o sevinçle geliyorlar ve e, orada aslında şunu da görüyoruz.
<laughs> Evet.
O çocuk egosunun tatmin edilememiş ihtiyaçları, giderilmemiş ihtiyaçlarının giderilmesinden kaynaklı bir sevinç var.
Hı hı. Evet.
O çocuk sanki karşımızda bir çocuk seviniyor gibi seviniyorlar ve o aslında yetişkin tarafı da e, daha Şimdi ve buradaya belki de hani oturtan, anda kalmayı sağlayan şey oluyor.
Hı hı. Evet.
Çünkü o ihtiyaçlar orada var olduğu müddetçe anda kalamıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Sürekli gidiyoruz. Ya oraya gidiyoruz geçmişe ya geleceğe dair kaygı duyuyoruz.
Evet. Evet.
Anda kalamıyoruz dolayısıyla.
Evet.
O yüzden o ihtiyaçların giderilmesi biraz anda kalmayı da, e, beraberinde getiriyor gibi.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Şimdi ve burada da olmayı sağlıyor gibi.
Evet.
Değil mi?
Çok haklısın. Bir de aklıma bu konuyu konuşurken e, gizli depresyon adını verdiğimiz bir depresyon da e, geldi.
Hı hı. Evet, atipik depresyon.
Atipik depresyon, kendini gizleyen, maskeleyen depresyon.
Hı hı.
E, o belki de e, uyanışı en çok engelleyen ve yok ya ben depresyonda değilim, ben gayet iyiyim dediğimiz bir evre.
Evet.
E, bu aslında tam bizim ebeveynlik olarak tarif ettiğimiz tanıma da çok uyuyor. Yani dışarıya karşı gülümseyen, hiçbir şey yokmuş gibi davranan, aynen öyle mış gibi yapan tarafımız.
Hı hı. Mış gibi yapan. Hı hı.
Ama arka planda aslında çok buhranlı, üzgün, kendini yetersiz ve değersiz hisseden ya da başarısız hisseden ama dışarıya oldukça güçlü gözüken, hayır bana bir şey olmaz, her şeyin aslında aynen öyle kalkabilirim modunda yaklaşan bir tip.
Hı hı. Her şeyin altından kalkabilirim.
Bu da aslında bir depresyon belirtisi.
Hı hı. Gizil depresyon.
Evet, gizli depresyon.
Ve aslında çok da tehlikeli, belki açıktan bile tehlikeli olabilir.
Evet.
Çünkü mış gibi yapmak, kendini de kandırmak, e, gerçekten farkındalığın olmadığını, e, her şeyin gizlendiğini, e, bu defa da tabii ne oluyor?
Evet.
Farkındalık olmadığı zaman bir arayışa da girmiyorsunuz.
Girmiyorsun.
Dolayısıyla bir yardım, e, talebinde de bulunamıyorsunuz.
Evet.
Çünkü hiçbir şey yok, bir problem yok.
Hı hı.
E, gayet iyiyim, keyifliyim.
Hı hı.
Dediğin gibi ebeveyn tarafa da çok uyuyor.
Hı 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 hı.
İdare eden taraf. Ee, işte belki eşiyle problemleri var ama mış gibi yapıyor. Ee, ben de belki şunu yapmış olabilirim. Ben de onu, e, şurada belki üzmüş, kırmış olabilirim diyerek ne yapıyor?
Hı hı.
Orada aslında, e, kendini de belki suçluyor ve bir şeyler yolunda sanki, hiçbir problem yok. Bende de bazı hatalar var, onda da bazı hatalar var ama, e, aslında bir sorun yok, biz iyiyiz gibi.
Evet. Orada aldığı çünkü ufacık bir e, işte gülümseme, onay cümlesi, işe yarar hissettiği alan onun için çok büyük bir ödül gibi algılanıyor.
Hı hı. Hı.
Ve o yüzden de orada mış gibi e, yapmak durumunda kalıyor. Çünkü bunu kaybedebilir. Yani çünkü orada bir ikinci kazanç dediğimiz bir kazanç da var.
Hı hı.
Ve o kazanç onun nezdinde o çocuk egosu için, içimizdeki çocuk için çok değerli bir kazanç.
Hı hı.
Yani o eşimizin hani ağzımıza bal çalması bile e, çok kıymetli olabiliyor bizim dünyamızda.
Hı hı.
E, şimdi gizli depresyonu ortadan kaldırmak demek bu ödülün de bitmesi demek olabiliyor.
Hı hı.
E, o yüzden böyle bir döngünün içerisine girdiysek ve gerçekten bir şeylerin yeterli e, artık gelmediğini düşünüyorsak e, belli bir noktada farkındalığı gün yüzüne çıkarıp evet ya ben artık bir e, okları kendime döndürmeliyime geçiş yapmamız gerekiyor diyebiliriz.
Orada ne istiyorum, ne hissediyorum? Duygulara özellikle odaklanmak belki.
Evet.
Bunu gerçekten, e, istiyor muyum ya da bu, bu gerçek mi diye bir bakmak gerekebilir ve, Eğer bir şeylerin yolunda gitmediğini ve bir şeylerin yolundan saptığını düşünüyorsanız belki burada bir uzman desteğine ihtiyacınız olabilir.
Hı hı. Bakmak gerek. Hı hı.
Tabii ki depresyon belki kendi başına da hani çok ağır olmadığı, çok ağır seyretmediği bir süreçte kendi başına da farkındalıkla e, halledilebilecek bir şey olabilir.
Hı hı.
Olmaz değil.
Hı hı.
Ama uzman desteğiyle çok daha kolay e, e, atlatılabilecek bir süreç, bir durum, değil mi?
Evet, aynen öyle. Evet.
O yüzden eğer böyle bir şey kendinizde görüyorsanız, bu belirtilerden e, bir ya da birkaçı sizde e, seyrediyorsa mutlaka bir uzman desteğini almaya çalışın.